Yani nereden anlatmaya başlasam bilmiyorum ama elimde görmüş olduğunuz Huawei'nin yeni en güçlü telefonu Mate 50 Pro arkadaşlar. İnanılmaz özellikleri var. Böyle ağzına kadar dolu bir telefon. Gerçekten şimdi anlatmaya başlayacağım. Ve hemen tasarımıyla başlamak istiyorum. Mate 50 Pro 6.74 inç ekrana sahip bir telefon ve kavisli ekrana sahip ama kavisleri yumuşak kavis. Elde tutması çok keyifli. Ele çok iyi oturuyor bence kavisli telefonlar ve kavisten dolayı ekranı kullanırken herhangi bir sorun yaşamıyorsunuz. Çok ayarında bir kavisi var. Renk seçenekleri çok güzel. Bendeki siyah, bir de beyazı var. Bir de vegan deri modeli var. Vegan deriyi bayağı geliştirmişler. Ultra ince, toz tutmayan, kir tutmayan güzel bir doku sağlamışlar. Şu an bende yok ama lansmanda deneyimlemiştim. O da güzel, tatlı bir rengi var. IP68 sertifikası var kasanın. Toza, suya karşı dayanıklı bir telefon bu. Ön taraftan baktığınız zaman yukarıda bir çentik görüyorsunuz. Burada kamera, sensör ve ahize var. Arka tarafında dörtlü kamera sistemini görüyorsunuz. Yuvarlak bir ada şeklinde tasarlamışlar. Genel olarak parlak. Arka tarafı biraz parmak izi tutuyor ama kılıfla kullanırsınız diye düşünüyorum. İnceliği vesaire, ele oturuşu güzel bir telefon. Yani premium telefon olduğunu hissediyorsunuz. Dokunduğunuz anda bunu size hissettiriyor. Bu arada ekran koruyucuyla beraber geliyor. Fabrikadan koruyucusuyla geliyor. Bu da güzel bir detay. Ekranla başlayalım. Ekranı 6.74 inç 120 Hz bir ekran. 300 Hz'e dokunma örnekleme hızı var. DCI P3 renk gamutuna sahip. 1.07 milyar renge sahip aynı zamanda. Tabii ki OLED bir panel ve 428 ppi. Aynı zamanda da HDR destekli bir ekran. Ekrana bakmak çok keyifli arkadaşlar. Zaten son dönemde yeni güncel telefonların ekranları gerçekten iyi ama burada Mate 50 Pro'nun ekranında en üst seviye ekranlardan birisi. Çok iyi bir deneyimi var. Performansa gelelim. Üzerindeki işlemci platformu Snapdragon 8 Plus Gen 1. 8 GB RAM, 256 GB ya da 512 GB depolama seçenekleri var. 256 GB'a kadar da NM kartlarla yükseltebiliyorsunuz. Bu da son dönemde pek görmediğimiz bir şey ama yani kart desteği de var. O da güzel bir detay olmuş. Performansı nasıl dediğinizde ya bunun cevabını vermek çok kolay. Çok iyi. Yani hani birazdan telefonun başına geçip bir şeyler anlatacağım size. O sırada deneyimi göreceksiniz. Yani çok iyi bir telefon. Öyle ısınma sorunu yok. Performans çok iyi. Arayüz çok iyi. Yani üzerindeki arayüz MIUI 13 harika yani şu an kullandığım en akıcı, en performanslı telefonlardan birisi ve elimin altında telefon ısındığını daha görmedim. Video çekerken falan zorlanınca biraz ısınıyor ama çok normal seviyelerde. Açıp PUBG oynayıp oynatıyormuş demek istemiyorum arkadaşlar. Zaten en iyisini sunuyor size. Onun dışında çok fazla detayı var. Ben başka detaylara girmek istiyorum. Kameralarına gelelim ve kameradaki detaylara bir bakalım. Huawei'nin zaten kamera konusunda iyi olduğunu biliyoruz. Özellikle fotoğraf konusunda bayağı iyi sonuçlar veriyor. Bu telefonda da harika geliştirmeler var. Benim çok hoşuma gitti. Yani eğer fotoğrafçılığı seviyorsanız, profesyonel manuel fotoğrafçılıkla ilgileniyorsanız bu telefon tek alternatif diyebilirim şu anda. Harika detayları var. Ana kamerası 50 megapiksel f1.4 Ve f4. Aslında f1.4'ten f4'e kadar bütün o aradaki 10 farklı diyafram arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Diyaframını kontrol edebiliyorsunuz. Normalde şey vardır ya, fotoğrafçılığa başlayacağım, telefonla mı idare edeyim, kameramı alayım deyince ben genelde kamera al da öğren derdim. Çünkü orada bir eksik vardı, o da diyafram değiştirilmiyordu. Yani ISO'yu kontrol edebiliyorsunuz. Hızı, shutter hızını kontrol edebiliyorsunuz ama diyafram açıklığını kontrol edemiyordunuz telefonlarda. Şu an Huawei burada f1.4'ten 4'e kadar olan tüm aralıkları size değiştirebileceğiniz şekilde izin veriyor. Yani bunu eklemişler. Bu harika bir şey ve değiştirdiğinizde de diyaframın kapanıp açıldığını görüyorsunuz. Gerçekten güzel bir deneyim var. Bu çok hoş olmuş. Peki diyafram bize ne işe yarıyor derseniz, f1.4'e aldığınızda en açık değerdir bu. Gece özellikle çok iyi fotoğraflar çekerseniz ve o alan derinliği, doğal olarak aldığınız alan derinliği bokeh etkisini fazla alırsınız. Peki o zaman f4'e niye geçelim derseniz, f4'te şöyle olur. Biraz daha ışığı kısar ama keskinlik artar. Bir manzara fotoğrafı çekiyorsanız f4'te çekmenizi tavsiye ederim. Ya da bazen o alan derinliği olsun istemeyebilirsiniz. O yüzden hemen f4'e alabilirsiniz. Bir de video çekerken shutter hızının çok yüksek olması biraz böyle takılıyormuş gibi bir efekt yaratıyor. Onu da yine ışığı kısmak gerekiyor. Filtre takmak gerekiyor ama bu telefonda f4'ü aldığınızda ışığı da kısma şansınız olduğu için daha akıcı videolarda çekebilirsiniz. Aslında bu diyafram ayarı biraz bu işlere yarıyor. Profesyoneller zaten bilecektir. Şu anda ana kamerayla çekilmiş fotoğrafları görüyorsunuz. Bence harika fotoğraflar çekiyor. Renk dengesi, HDR dengesi, yani gölgelerle parlak alanlar arasındaki detayların dengesi gayet iyi. Çok güzel fotoğraflar çekiyor. Ben bu 3 kamerasını da çok beğendim bu arada ve size biraz sonra tek bir fotoğrafta 3 kameranın da ne işe yaradığını ve size sonuç olarak ne verdiğini anlatacağım. Tek bir fotoğrafla anlatacağım bunu. Ama şimdi ana kamerayla devam edeyim. Ana kamerada OIS desteği de var. OIS desteği sayesinde titreşimsiz hem videolar hem fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Gece fotoğraflar çekmek istediğinizde hem OIS desteğiyle hem yazılımsal destekle beraber çok iyi gece fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Bir tane mum ışığında portre çekmek istediğiniz zaman harika bir sonuç alabiliyorsunuz arkadaşlar. Aynı zamanda tutup gökyüzünü çektiğinizde de gökyüzündeki detaylara kadar, yıldızlara kadar teker teker alabiliyorsunuz. Fotoğraf performansı ana kameranın bence harika. Zaten örnek fotoğrafları gördünüz. Videoda da bence harika. 4K 60 kare videolar çekebiliyorsunuz. Özellikle bu videoyu yürüyerek çektim ve ters ışık yaptım. Hem ağaçlardaki detayı görüyorsunuz, hem gökyüzündeki parlak ışığı net bir şekilde görebiliyorsunuz, hem de kameranın titremediğini, yürürken akıcı bir şekilde kaydığını görebiliyorsunuz. Güzel videolar çekebiliyorsunuz. 13 megapiksellik kamerası da f2.2 ultra geniş kamerası. Ultra geniş kamerayla beraber harika geniş açı fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Yani renkleri çok iyi aldığını fark ediyorum ben. Yani Huawei renkleri bence çok iyi işliyor. Şu ağaçların o sonbahar detayı, o gökyüzünün maviliği gerçekten güzel yansıyor. Ben ultra geniş açı kamerasında gayet beğendim. Yine gölgeler ve parlak alanlar sonuna kadar detaylı bir şekilde görebiliyorsunuz. Bir de 64 megapiksellik telefoto kamerası var. Bu periskop kamera biraz, yani sensör başka bir yerde, lens başka bir yerde, aynalarla yansıtıyorlar.
Çok iyi bir sistem bu. 10x zoom'u da bu şekilde yapabiliyorsunuz. Bu kamerada f3.5 ve OIS desteği var. OIS desteği burada çok önemli çünkü zoom yaptığınızda daha fazla titreşim oluyor. Yine böyle 10x kamerayla beraber hem uzaktaki konuları çok net bir şekilde çekebiliyorsunuz. Piksellenme olmadan güzel videolar çekebiliyorsunuz. Ya da işte güzel fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Ben şimdi 3 kameranın da aradaki mucizesini size tek bir fotoğrafla anlatayım. Şu an görmüş olduğunuz fotoğraf geniş açıyla çekilmiş harika bir deniz fotoğrafı. Evet, ama tam ortada ileride bir tane yelkenli var. Şimdi bu fotoğrafı ana kamerayla beraber bakalım. Şu anda da aynı fotoğrafı görüyorsunuz ve yelkenli daha da belirgin. Şimdi bu fotoğrafı bir de telefoto kamerayla bakalım ve yelkenliği olduğu gibi fotoğrafın tam ortasında net bir şekilde sıfır piksellenme olmadan görebiliyorsunuz. Bu bence harika bir şey ve şimdi bu 3 fotoğrafı yan yana görelim. Yan yana gördüğünüzde de aradaki o mucizeyi görüyorsunuz gerçekten. Geniş açıyla bakıp da telefotoya geçtiğiniz zaman aradaki harika deneyimi hissediyorsunuz. En genişten en dar açıya kadar safkan orijinal netlikte fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Tabi 10x'in üzerine 100x zoom da yapabiliyorsunuz ama dijital yapıyor bunu. Yapmanıza bence gerek yok. Aradaki farkı görüyorsunuz. Uzakları inanılmaz şekilde yakın yapabiliyor. Arkada 4 tane kamera var. Ben 3 tanesini söyledim. Diğeri de derinlik aslında. Derinlik kamerası, derinlik sensörü. O da işte portre çekerken vesaire kullandığımız kamera aslında. Bu arada çekilen videolar 4K'da 30 kare çektiğinizde HDR Vivid desteğiyle çekiyor. HDR Vivid standartında videolar çekebiliyorsunuz. Ağaçlı fotoğrafta zaten onu anlayabiliyorsunuz. Gerçekten ışık dengesini çok iyi bir şekilde ayarlayabiliyor bu telefon. Bir de rakiplerinde olmayan bir özellik daha. Makro video fotoğraf çeken telefonlar var ama Huawei'nin dediği gibi süper makro olmuş. İnanılmaz yakın bir şekilde fotoğraf ve videolar çekebiliyorsunuz. Ben klavyemi çekmek istedim ve klavyemi ben temiz zannediyordum. Özür diliyorum <laughs> arkadaşlar. Gerçekten arasındaki en ufak tozlar bile deve gibi kocaman çıkıyor. Hepimizin alışkın olduğu bir görsel olduğu için klavyeyi çekmek istedim. Gerçekten detaylara girdiğiniz zaman kayboluyorsunuz. Fotoğraf ve video çekmek makro sever biriyseniz çok keyifli. Zevk alacağınızı düşünüyorum. Ön tarafta da 13 megapiksellik f2.4 bir kameramız var. Bir vlog çekmeyi denerseniz bence çok dengeli ve güzel ve titreşim olmadan videolar çekebiliyorsunuz. Ve fotoğraf çekmek istediğinizde de gayet güzel fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Ben ön kamera performansında gayet beğendim. Toparlayacak olursak fotoğraf ve video çekmeyi seviyorsanız burada yok yok yani diyafram aralığını da siz manuel olarak belirlediğiniz için gerçekten tam anlamında Pro moda girdiğinizde bütün kontroller sizde oluyor. Onun dışında kamera menüsünde inanılmaz modlar var. İkili görünüm, yüksek çözünürlük, belge modu, ağır çekim, siyah beyaz vesaire girdiğiniz zaman kayboluyorsunuz. Fotoğraf ve video severler için bence harika bir telefon, harika bir alternatif Mate 50 Pro. Şimdi Mate 50 Pro'nun başına geçelim istiyorum. Bir başında size bazı detayları anlatacağım. Google servisleri konusu merak ediliyor. Hala soruluyor. Ben anlatıyorum bunu videolarda. Bu telefonda da anlatacağım. Çok basit. Onun dışında ne gibi yazılımsal özellikleri var? Ekosistemsel özellikleri var. Şöyle kısaca anlatacağım arkadaşlar. Orada da çok ince böyle harika detaylar var. Gelin anlatmaya başlayayım. Şimdi ilk olarak şu App Gallery ile ilgili detayları göstermek istiyorum. App Gallery'den istediğiniz uygulamayı zaten indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Örnek verelim. Hepsi burada. <laughs> Tinder'da var. Getir vesaire, sizin gündelik ihtiyacınızda yanınızda olması gereken tüm uygulamalar var aslında. İşin diğer kısmı Google uygulamalarında olacak. O da zaten direkt aramaya geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi G-Space'i kuruyorsunuz. G-Space Google uygulamalarınıza erişmenizi sağlayan uygulama. Yani Google uygulamaları G-Space sayesinde kurulabiliyor. G-Space ben daha önce kurmuştum. Açayım, nasıl bir şey olduğunu görün. İşte burada bütün uygulamaları görüyorsunuz. Ben daha önce YouTube'u indirmiştim örneğin. YouTube'a tıkladığım zaman direkt kendi YouTube'um geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi YouTube'u rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. G-Space bu şekilde bir uygulama. Buradan aslında Google Play Store geliyor. Google Play Store'a giriş yapıyorsunuz. Ve Google Play Store emrinize amade. Zaten Huawei telefonlar Android APK dosyalarını destekliyor. İstediğiniz uygulamanın APK'sından kurabiliyorsunuz. Bu kısmı hızlıca geçmek isterim çünkü MIUI 13 arayüzünün çok güzel özellikleri var. Bunlardan bahsetmek istiyorum. Mesela şöyle ekranı kıstırdığınızda servis araçları bölümü var. Servis araçlarına girdiğinizde yenilenmiş bir servis araçları bölümü. İstediğiniz araçları, örneğin hava durumunu masa üstüne ekleyelim. Bu şekilde ekleyebilirsiniz. Hemen onu da aktifleştirelim. Direkt hava durumu geldi gördüğünüz gibi. Servis araçlarında bayağı detay var arkadaşlar. Servis araçlarına araç komboları vesaire ekleyebiliyorsunuz. İşte birlikte çalışan servis araçlarını ekleyebiliyorsunuz. Benim çok hoşuma giden bir özellik oldu. Onu göstermek istiyorum. Buradan mesela galeriye girelim. Galeride bir tane fotoğraf beğendim. Bunu uzun basıyorum ve şu köşeye atıyorum bakın. İçine girdiğim zaman daha önce kopyaladığım öğeleri görebiliyorum ve orada duruyor. Bunun adı Super Hub arkadaşlar. Super Hub özelliği. Kopyaladığınız bazı dokümanları, işte fotoğrafları buraya alabiliyorsunuz. Buraya aldıktan sonra ne yapabiliyorsunuz? Örneğin notlara geldiniz diyelim, çalışıyorsunuz. Bir tane not aldınız ve buradaki bir tane fotoğrafı alıp bu nota eklemek istiyorsunuz. İşte bu kadar basit. <laughs> Yani çok güzel olmuş bu. Kopyala yapıştır vesaire olayını çok mantıklı ve kolay bir şekilde optimize etmişler. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz Super Hub özelliğini. MIUI 13'ün gizlilik özellikleri de bayağı yenilendi. Gizlilik özelliklerine hemen bir şuradan bakalım. Gizlilik bölümünden, ayarlar gizlilik bölümünden görebiliyorsunuz. Tüm geçmişi görüntüle dediğinizde burada hangi uygulamalar daha önce hangi izinleri almış, örneğin rehber, dosya erişimi gibi izinler almış, hava durumu, konumu kullanmış gibi geçmişi görebiliyorsunuz. Bu harika bir şey. İzin yöneticisinden istediğiniz uygulamanın hangi erişime sahip olduğunu kontrol edebiliyorsunuz. Örneğin bu uygulamalar şu anda rehbere erişemezken kişilere bu uygulamalar erişebiliyor. Her şeyi tek tek görebiliyorsunuz ama onun dışında görsel gizliliği diye bir özellik var. Buna bayılıyorum. Bu özellikte bir ekran görüntüsü vesaire aldığınızda onun bilgilerini vesaire bazen silmeniz gerekiyor. Bunu Huawei sizin yerinize otomatik olarak yapıyor. Bu şekilde yaptığınızda onun bilgisini vesaire kaldıracak. Süper gizlilik modu da bir şeyden şüpheleniyorsanız anında bütün izinleri kapatıyor. Bunu araç takımından da açabiliyorsunuz ve size özel gizli bir alanda yaratabiliyorsunuz. Kendi dosyalarınızı, bilgilerinizi vesaire saklayabileceğiniz şifreli bir alanda yaratabiliyorsunuz. Gelelim ekosistemle ilgili bazı güzel özelliklere. Yanımda MatePad Pro var arkadaşlar. Şimdi size süper cihaz özelliğini göstermek istiyorum. Süper cihaz özelliğine girdiğinizde burada direkt cihazlarınızı görebiliyorsunuz. Şu bölümden de eşleştirebiliyorsunuz. Bir eşleştirelim bakalım MatePad Pro'yu şöyle tutup sürüklediğimizde neler olacak görelim. Gördüğünüz gibi bağlantı tamamlandı. Bağlandığında ne oluyor? Şu köşeye küçük bir detay geliyor. Basıyoruz o detaya ve gördüğünüz gibi telefonumuz tabletimizin ekranında arkadaşlar. Böyle tatlı bir özellik. Bu arada benim en sevdiğim özellik galeride arkadaşlar. Galeriye girdiğinizde albümler bölümünde diğer cihazlar var. Diğer cihazlara bastığınızda o an açık olan Huawei cihazlarınızı anlık olarak bağlanabiliyorsunuz. Ben mesela Mate 50 Pro'ya direkt buradan bağlanabiliyorum. Bu şekilde ulaşabiliyorum. RAW çektiğim fotoğraflara vesaire. Bütün her şeyi sanki bu tabletin içindeymiş gibi ulaşabiliyorum. En sevdiğim özelliğinden birisi. Aynı zamanda artık kameraları da paylaşabiliyoruz. Bu diğer bölümünde çoklu kamera bölümü var. Çoklu kameraya girdiğinizde bu cihazın ön veya arka kameralarını direkt bu cihazla paylaşabiliyoruz. Cihazlar arasında kamera paylaşımı da yapabiliyoruz. Onun dışında cloud yedeklemeyle de bütün cihazları tek bir cihaz gibi kullanabilirsiniz. Bütün ayarlarınızı, dosyalarınızı, fotoğraf, videolarınızı cloud'da depolayabilirsiniz. Evet, Mate 50 Pro bu şekilde. Bir de tabii bu kadar çok şey yapıyorsanız batarya önemli. Bataryası nasıl derseniz 4700 mAh bataryası var. Daha da güzeli 66 wattlık şarjla beraber geliyor ve 37 dakikada 0'dan 100'e şarj olabiliyor. Harika bir detay. Aynı zamanda 50 watt'ta kablosuz şarj olabiliyor. Bu da süper bir detay. Yani bir 50 wattlık kablosuz şarj cihazı aldığınız zaman süper süper hızlarla şarj edebileceksiniz telefonunuzu. Yani Mate 50 Pro'ya nereden bakarsanız bakın her şeyin en iyisini sunan bir telefon olmuş. Özellikle detay seven birisiyseniz, bir şeyleri kontrol edeyim, bir şeyleri kendim ayarlayayım, kendime göre kişiselleştireyim, bir fotoğraf çekerken uğraşayım, üzerine düşüneyim diyorsanız her şeyi size sunabiliyor. Anında şipşak çekeyim diyorsanız zaten onu da yapabiliyor. O açılardan değerlendirdiğinizde çok iyi bir alternatif. Peki bu çok iyi alternatif fiyatı ne kadar derseniz 37.999 TL ama yanında kulaklık hediyesi var, indirimi var, sıfır faizde taksit imkanı var vesaire. Şimdi baktığım zaman onları gördüm. Büyük ihtimalle fiyatı ileride düşebilir ya da başka mağazalarda düşebilir ama Huawei'nin marketinde bu şekilde alabiliyorsunuz arkadaşlar. Birçok hediyesiyle vesaire, uzatılmış garanti vesaire. Bakarsınız, ben aşağıya linkini bırakıyorum. İlgilenen arkadaşlarım bakarlar mutlaka. O zaman şimdilik kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın, çana basmayı unutmayın. Bizi sosyal medyada mutlaka takip edin. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.